Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularını çözüyoruz. Hemen videomuza başlayalım isterseniz. İlk sorumuz aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadelerle yazınız demiş. Yani klasik bir soru. Yorumlarda bazı arkadaşlarımız klasik soruların ağırlıklı olmasını istemişlerdi ve bazıları da cevapları yazmamızı istemişti. Yorumları da dikkate alarak daha uygun bir sınav hazırlamaya çalıştım. Klasik sorular daha da yoğunlukta. 2-3 tane test sorusu koydum sadece. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Noktalı yerlere uygun ifadeleri yazınız demiş. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı üyelerinden nokta nokta, divanda adli ve askeri işlerden, taşrada ise adli ve idari işlerden nokta nokta sorumludur. Şimdi Osmanlı Devleti'ndeki ilmiye sınıfı üyelerinden divandaki adli ve askeri işlerden sorumlu olan kimdi? Kazasker'di arkadaşlar. Yani kazasker buraya geliyor. Sonra diyor ki taşrada ise adli ve idari işlerden sorumlu kişi kimdi arkadaşlar? Kadıydı. Biz zaten bunları ezberlemiştik. Buraya da kadı geliyor. Hemen diğerini okuyorum. Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet nokta nokta mahlası ile şiirler yazmıştır. Evet arkadaşlar, bunu da zaten ezberledik. Burada kafa karıştırıcı olarak verilen şık sadece Hattat vardır. Fakat Hattat değildi. Neydi? Avni'ydi arkadaşlar. Avni de buraya geliyor. Şimdi diğerlerine geçelim. Biraz daha yan sayfaya koymak istedim. Daha net görmeniz açısından. Zaten üstteki kelimeler bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Biz zaten bunları biliyorduk. Zaten öğretmenimiz de vermeyebilir. Sizler için fikir olması için verdim ben. Hemen okuyorum. Türk dünyasını yetiştirmiş olduğu en önemli isimlerden biri olan nokta nokta Semerkant şehrinde bir rasathane inşa etmiştir. Şimdi buraya kadar kimdi arkadaşlar? Uluğ Bey'di. Biz zaten Uluğ Bey'in yaptığını biliyorduk. Ulu yazalım. İnşa etmiştir. Onun öğrencilerinden nokta nokta ise Osmanlı eğitim sisteminin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Kimdi? Zaten Ali Kuşçu'ydu. Bunu da biliyorduk arkadaşlar. Ali Kuşçu yazalım. Nokta koyalım şöyle. Bu da öğrencisiydi. Uluğ Bey'in öğrencisiydi. Zaten burada da söylemiş öğrencilerden diye. Diğer sorumuza geçelim. Yavuz Sultan Selim nokta nokta ve nokta nokta savaşları ile Memlüklü Devleti'ne son vermiştir. Neyi savaşlardı arkadaşlar? Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıydı. Hemen yan sayfamızdan da teyit edelim. Ridaniye ve Mercidabık arkadaşlar. Savaşlarımızın isimleri bunlardı. Evet. Buraya Mercidabık şöyle yazmaya çalışayım. Nokta koyalım. Mercidabık ve Ridaniye'ydi.
Tamam. Şimdi diğerine geçiyorum. Şuradakine. Mimarbaşı Mimar Sinan kendi tabiriyle çıraklık nokta nokta, kalfalık nokta nokta ve ustalık döneminde nokta nokta camilerini inşa etmiştir. Şimdi biz Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği eseri Şehzade Camisi olduğunu, kalfalık eserinin Süleymaniye Camisi olduğunu, ustalık eserinin ise Edirne Selimiye Camii olduğunu biliyorduk. Zaten buraya da dolduralım. Çıraklık neydi arkadaşlar? Şehzade Camii. Diğeri neydi? Süleymaniye Camii yani kalfalık eserim dediği. Diğeri de ustalık eserim dediği de Edirne'deki Edirne Selimiye Camii olacak arkadaşlar. Yan sayfadan hemen bunları da teyit edelim. Şehzade Camii, Şehzade yazıyor zaten, camiler orada verilmişti. Süleymaniye ve Selimiye. Evet, bunları da doğru yaptık. Hemen diğer sorumuza geçelim. İstanbul'un fethinin sonuçlarından 4 tanesini yazınız demişim. İstanbul'un fethinin sonuçlarından neydi arkadaşlar? İstanbul Osmanlı'nın başkenti olmuştu. Bu birinci sebebimizdi, başkent olması. Sonra 2. Mehmet artık Fatih unvanını almıştı. 2. Mehmet diye geçiyordu. Fatih unvanını almıştı. Sonra Osmanlı yükseliş devrine girmişti. En önemlilerinden biri buydu. İşte Osmanlı'da Anadolu Rumeli topraklar bütünlüğü sağlanmıştı. Aynı zamanda Osmanlı merkeziyetçi bir imparatorluk haline gelmişti. Ve zaten yükseliş devrine girdiğini söyledik. Baştan söylüyorum arkadaşlar, İstanbul Osmanlı'nın başkenti oldu. Bu bir olsun. 2. Mehmet Fatih ünvanını aldı. Osmanlı yükselişe geçti. 3 oldu. Osmanlı merkeziyetçi bir imparatorluk haline geldi. 5.'yi de söyleyelim. Osmanlı'da Anadolu, Rumeli toprak bütünlüğü sağlanmıştı. En önemli sonuçlarından biri de buydu arkadaşlar. Zaten İstanbul'un fethinden mutlaka ya sebepleri ya da sonuçları sınavda karşımıza çıkma olasılığı yüksek sorulardan biridir. Sebeplerini ve sonuçlarını mutlaka bilmeliyiz. Aynı zamanda Ankara Savaşı da bizim için çok önemli. Aynı İstanbul'un fethi gibi. Onu da ileriki sorularımızda zaten cevapladık. Şimdi klasik bir, çoktan seçmeli bir sorumuz var. Yukarıda verilen bilgilere göre Türk topluluklarındaki bu inanışa verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet'ten önceki Türk toplumlarında Türkler arasında hakimiyet yetkisinin hükümdarlara Tanrı tarafından verildiğine inanılırdı. Şimdi buranın altını çizelim. Tanrı tarafından verildi. Bunu zaten ezbere biliyorduk. Tanrı'dan gelen güç, hakimiyet vesaireye biz ne diyorduk? Kut diyorduk arkadaşlar. Devamında okuyalım. Hakimiyetin bir soyda hükümdar ailesinin bir üyesinde Tanrı tarafından tayin edildiği kabul edilirdi demiş zaten. Zaten şurada bana direkt kopyayı vermiş. Hakimiyet yetkisinin hükümdarlara Tanrı tarafından, yuvarlak içine alıyorum, yazıyorum. Tanrı tarafından verilmiş olduğuna inanılan anlayış kuttu arkadaşlar.
Diğerine geçtim. Yukarıdaki gelişmeler hangi savaşın sonuçlarıdır? Anadolu'nun kapılarının Türklere açılması. Ya zaten biz bunu ezberlemiştik. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldıysa zaten bu savaş neydi? Malazgirt Savaşı'ydı arkadaşlar. Miryokefalon zaten kafanızı karıştırmasın. Dandanakan da hayır. Pasinler, Katvan Savaşı hayır, bunlar değil. Malazgirt Savaşı'ydı. Diğerlerini okuyalım. Türklerin Anadolu'ya yerleşmeye başlaması. Evet, zaten kapılar açıldıysa yerleşmeye de başlanmıştır. İslam dünyası üzerindeki Bizans baskısının ortadan kalkması. Bunların hepsi Malazgirt yani 1071 tarihindeki savaşımızda gerçekleşmişti. Diğer sorumuz, Osmanlı Devleti'nin kısa zamanda beylikten devlete geçişini sağlayan faktörlerden 5 tanesini yazınız demişim arkadaşlar. Şimdi bunlar neydi? İlk öncelikle coğrafi bir etki vardı arkadaşlar. Yani coğrafya bizim için çok önemliydi. Sonra arkadaşlar ahilerin desteği vardı. İşte iskan politikası vardı. Padişahların özellikleri vardı. İşte adaletli ve hoşgörülü bir politika izleniyordu. İşte merkezi otorite güçlüydü. Bunlar bizim için sebeplerden biriydi. 5 tane oldu sanırım. Ne dedik? Coğrafya dedik. Coğrafi etki çok büyüktü. Padişahların özellikleri dedik. Adalet ve hoşgörü dedik. Merkezi otorite dedik. Ahilerin desteği ve iskan politikası. Böylece 6-7 tane saymış olduk zaten. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz kuruluş devri hükümdarlarını yazınız. Dediğim gibi bir arkadaşımız soruların cevaplarını da istemişti. Ben de elimden geldiği kadar yazmaya çalıştım. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Hemen bakalım. 1. Osman zaten ilkti. Orhan Bey, 1. Murat, 1. Beyazıt Yıldırım, Mehmet Çelebi, 2. Murat, Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet ne demiştik? İstanbul'un fethinden sonra Fatih unvanını almıştı. İlk 2 yılı diyoruz zaten. 7 tane arkadaşlar mutlaka ezberleyelim. 1. Osman dönemi tarihlerini de vereyim ama ezberlemenize gerek yok. 1. Osman dönemi 1281 ile 1326 dönemi arası. Orhan Bey ise 1326 ile 1362 arasıydı. 1. Murat 1362 ile 1389 arasıydı. 1. Beyazıt Yıldırım'da arkadaşlar 1389-1402 idi. 1. Mehmet Çelebi 1413 ve 1421'di. 2. Murat 1421-1451'di. Son olarak 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet 1451 ve 1453 diyebilirdik. Zaten sadece adlarını istemiş ama arkadaşlar hangi padişah döneminde ne yapılmıştır? Bence bunları da bilmelisiniz. Özellikle mesela Osman Bey dönemindeki işte Koyunhisar Savaşı'nı bilin. Koyunhisar Savaşı neydi? Osmanlı'nın Bizans'la yaptığı ilk savaştı. Bunları bilmelisiniz arkadaşlar. Ya da Orhan Bey dönemindeki Bursa'nın başkent yapılmasını, Maltepe Savaşı'nı vesaire bilin.
Sonra diğer sorumuza geçelim. Tımar sistemi nedir? Faydaları nelerdir demiş arkadaşlar. Tımar sistemini zaten basitçe yazdım. Türkiye Selçuklu Devleti'ndeki ikta sisteminin Osmanlı Devleti'ndeki karşılığına tımar sistemi diyorduk arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti'ndeki bazı toprakların, yani devlete ait toprakların gelirleri ve hizmet karşılığı olarak asker ve memurlara verilmesiydi. Bunun faydaları vardı. Faydalarını da şöyle yazmaya çalıştım. Faydaları neydi? İdari, askeri ve ekonomik üçe ayırıyorduk. İdari neydi arkadaşlar? İdari faydası neydi? Tımarlı sipahiler bölgelerindeki huzur ve güvenliği sağlıyorlardı. Bir nevi jandarma gibilerdi. Ve devletin otoritesi en uzak bölgelere kadar gidiyordu. Askeri neydi arkadaşlar? Askeri de devletin hazinesinden para harcanmadan her an için hazır atlı askerler yetişiyordu. Bunu biliyorduk. Ekonomi neydi? Üretim sürekli artıyordu arkadaşlar. Sürekli üretim vardı. Toprak asla boş kalmıyordu. Devletin hazinesinden para çıkmıyordu. Para harcanmıyordu. Aynı toprak üzerinden köylü, tımarlı sipahi ve askerlerin ihtiyaçlarını karşılanıyordu. Yani bunlar bizim ekonomik sebeplerimizden. Zaten en büyük sebepleri de ekonomik ve idari bence arkadaşlar. Eğer bir soru gelecekse ekonomiden veya idariden gelebilir. Hemen diğer soruma geçiyorum. Ankara Savaşı'nın sebepleri ve sonuçlarını yazınız. Şimdi Ankara Savaşı sebepleri neydi? Yıldırım Beyazıt'ın işte Anadolu beyliklerini ortadan kaldırınca beyliklerin işte Timur'dan yardım istemesiydi. Sonra başka ne diyebiliriz? İşte Karakoyun hükümdarı Kara Yusuf ve Bağdat hükümdarı Ahmet Celayir'in Yıldırım Beyazıt'tan yardım istemesiydi, sığınmasıydı. Sonra iki hükümdarın cihan mücadelesiydi. Bunlar zaten arkadaşlar sebeplerini sayıyorum şu anda. Sonuçları nelerdi? Eğer sonuçlarına gelecek olursak aynı zamanda sebeplerinden bir tanesini atladım. En önemlisi arkadaşlar sebeplerinden bir tanesi Çin'e sefer düzenleyen Timur'un batı sınırını güvence altına almak istemesiydi. Sebeplerinden en önemlilerinden biri de buydu. Bunu sakın unutmayın. Sonuçları nelerdi? Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuştu. İşte Anadolu beylikleri yeniden kurulmaya başlamıştı. İşte Osmanlı dağılma tehlikesi geçirmişti ve en önemlisi, bakın yine bastırarak söylüyorum, Osmanlı Fetret devrine girdi. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Fetret devrine girdi. Fetret devrinden de soru gelebilir. Ya Fetret devrinden gelir zaten arkadaşlar sonuçlarından ya da işte Türk siyasi birliğinin bozulmasını vesaire sorarlar. Sonra Bizans'ın ömrü uzadı. İşte İstanbul'un fethi gecikti maalesef. İşte Anadolu'da sosyal ve siyasal aynı zamanda ekonomik bir düzen vardı. Bu düzen bozuldu. Sonuçlarına da bu kadar yeter arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane daha ekleyeyim isterseniz. Osmanlı'nın Balkanlardaki ilerleyişi durdu arkadaşlar bir süreliğine. Osmanlı'nın durmuştu. Sonra diğer sorumuz ne diyor bizlere? Kapıkulu ordusunun bölümlerinden 5 tanesini yazınız demişim arkadaşlar.
Hemen söyleyelim. Yeniçeriler vardı. Yeniçeri ağası diyebiliriz hatta. Ordunun durumunun işte öğrenilmesiydi. Yeniçeriler diyorduk. Sonra bir tane topçu vardı arkadaşlar. Topçu ocağı diyorduk. Savaş sırasında topların getirilmesi ve kullanımından sorumlulardı bunlar da. Sonra humbaracı vardı arkadaşlar. Bomba yapımı ve havan topu kullanımında görev yapıyorlardı. Sonra cebeci vardı arkadaşlar. Sefere çıkmadan ve sefer sırasındaki hasar gören işte bozulan silahların tamirini vesairelerini yapıyorlardı. Sonra daha lağımcılar vardı. İşte tünel kazmak ve kale duvarlarının tahrip edilmesini şey yapıyorlardı. Sonra daha kimi söyleyebiliriz arkadaşlar? Sakalar vardı. Sefer sırasındaki askerlerin su ihtiyaçlarını vesaire karşılıyorlardı. 5 tane oldu sanırım. Yeniçeri ağası dedik, cebeci dedik, sakalar dedik, lağımcılar dedik, humbaracılar dedik ve aynı zamanda cebeci dedik arkadaşlar. Topçu da dedik aynı zamanda. Topçu ocağı ve 5-6 tane saymış olduk. Hemen diğer sorumuza geçelim. Orhan Bey dönemindeki askeri teşkilatlanma hakkında bilgi veriniz demişim arkadaşlar. Hemen verelim. Evet. Osmanlı Devleti'ndeki ilk düzenli orduyu Orhan Bey döneminde kurulmuştu. Bu ordunun piyade askerlerine yaya diyorduk. Atlı askerlerine ise müsellim diyorduk. Bu kadar bilgi yeter aslında. Yani bu kadarını bilsek bence buradaki gelebilecek soruları hallederiz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin nedenlerini yazınız. Neydi arkadaşlar? Baharat yolunu hakimiyet altına almak istiyordu. Ticaret vardı çünkü baharat yolunda. Sonrasında Memlüklerin Osmanlı'ya karşı Sefaviler ile ittifak kurmasıydı. Sonra üçüncü olarak işte Yavuz Sultan Selim'in İslam dünyasını tek çatı altına birleştirmek istemesi, hedeflemesi diyebiliriz. Zaten bu kadar yeterli olacaktır. Mısır seferlerinin en önemli nedenler bunlardı. Baharat yoluydu arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim'in İslam dünyasını tek çatı altına birleştirmek istemesiydi. Böyle bir hedefi vardı. Aynı zamanda Memlüklerin Osmanlı'ya karşı Sefaviler ile ittifak kurmasıydı. Bu en önemli nedenlerinden de arkadaşlar Mısır seferlerinin. Hemen diğer sorumuza geçelim. Coğrafi keşiflerin nedenlerinden 4 tane yazınız. Şimdi neydi? Birinci nedenimiz arkadaşlar, birinci sebebimiz Hristiyanlığı yayma düşüncesiydi. Bu başta geliyor. İkincisi neydi? Doğu'nun zenginliklerini elde etme düşüncesi vardı. Üçüncüsü neydi? Bakın İpek ve baharat yollarını Türklerin eline geçmesiydi. Baharat yolu ve İpek yolu ticaret için vesaire çok önemliydi arkadaşlar. O yüzden sürekli savaşlar yapılıyordu. Fark ettiyseniz hem bir önceki sorumuzda Mısır seferinin nedenlerini de söyledik hem de coğrafi keşiflerin nedenlerini de söylüyoruz. İpek ve baharat yollarının Türklerin eline geçmesi. Son olarak dördüncü olarak da arkadaşlar Avrupa'nın işte gemi yapımındaki gelişmesi, pusulaların sapma açısını hesaplaması vesaire vesaire Diyebiliriz. Aslında ilim diyebiliriz. Yani Avrupa'nın gemi yapması vesaire, bunlar ilime vesaire girerler. Bakalım. Bu son sorumuzdu arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.